Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Herkese merhaba. Hikayem biraz uzun ve karışık gelebilir. Bugüne kadar sadece iki kişiye anlattım bunu. Onlar da pek fazla inanmadılar. Sizlerin buna inanacağını biliyorum. Beni bir tek siz anlarsınız. Bunların hiçbirini yaşamasaydım ve birileri bana anlatsaydı yaşadıklarını belki ben de inanmazdım. Kimseye kızgın değilim o yüzden. İnanması güç şeyler anlatacağım size. Umarım beni anlarsınız. Yazmaktaki tek amacım, tek niyetim bu. Anlaşılmak ve biraz olsun sıkıntımı, derdimi paylaşıp rahatlamak. Ben ailemin tek çocuğuyum. İsmim Seren. Benden önce bir kardeşim doğmuş fakat 1 yaşında vefat etmiş. Ablam olacakmış yani ama olamamış. Görünürde tek kardeşim doğru ama aslında iki kardeşiz. Bunu da sadece ben biliyorum. Çünkü ablam sadece bana görünüyor. Ben doğduktan sonra, yani kendimi bildim bileli ablamı görüyorum evde. Ağlamalarımda annemden önce o başımdaydı. Anne demeden önce abla demişim ben. Çünkü en çok onu gördüm. En çok o ilgilendi evde benimle. Zaman geçti, ben büyüdüm. Ben büyüdükçe ablam da büyüdü. Her sene değişti. Saçları uzadı, boyu uzadı, kilosu arttı. Normal bir insan nasıl büyürse ablam da öyle büyüdü. Ben küçükken anneme ablamla uyumak istiyorum derdim. Annem hıçkırıklara boğulurdu ağlamaktan. Niye böyle dediğimi bilmezdi. Onu gördüğümü bilmezdi. Ben de neden ağladığını bilmezdim. Çok geçmeden onu gördüğümü anladılar. Annem ve babam. İkisi de onu gördüğümü biliyorlar. Onlara anlattım. Başka kime anlatabilirdim ki? Zaten çocukken bahsettiğim şeylerden onlar da bir şeyler anlamışlar. Ablamla oyun oynadığımı ya da ablamla uyuduğumu söylüyormuşum. Annem çikolata verse birini ablamla paylaşmak istiyorum diyormuşum. Ya da sofraya oturduğumuzda niye ablama yemek koymadınız diyormuşum. Fazla sandalye olmadığında ablam nereye oturacak diyormuşum.
Benim ablam ölse de biz onunla birlikte yaşadık. Onunla birlikte büyüdük. Ruhu bile bana ablalık yaptı. Onunla her şeyimi paylaştım. Normal bir insanla ne konuşulursa, ne yaşanırsa hepsini abla kardeş yaşadık. Canım sıkılırdı, gelip onunla dertleşirdim. Saçlarımı okşardı. Yanında yatardım. İnanın ablamın kokusu vardı. Saçları mis gibi kokardı hep. Hiç banyo yapmamasına rağmen. Hiç kıyafetleri kirlenmezdi. Hiç yıkanmamasına rağmen. Ablam her şeyi bilirdi. Hiç okula gitmemesine rağmen. Okulda bile olay olmuştu bu durum. Çünkü ben öğretmenime bir ablam olduğunu söylemiştim. Ama annem tek kardeş olduğumu söylemiş. Öğretmen okula çağırmıştı ailemi. Bu mevzuyu konuşmuşlar. Annem hayali olarak bir abla oluşturduğumu söylemiş kafamda. Ablasının ruhunu görüyor diyememiş. Nasıl desin ki? Buna kim inanır? Annem bazı geceler odama gelir. Ablan burada mı diye sorar. Burada derim. İyi mi der, mutlu mu der. Sonra bana sarılıp ağlar. Bana sarılırken iki kez sarılır. Biri ablamın yerine, biri benim yerime. Ben de ablamı arar. Ablam tam karşısında durur ama o görmez. Ablam bir tek bana gözükür. Annem ablam için Yasin okuduğunda ablam onu dinler. Annem bunu da görmez. Hem de ablam ağlayarak dinler annemi. Canım annem der. Annem hiçbirini duymaz. Ben söylerim ona, ablam buradaydı, seni dinledi. Çok da hoşuna gitti derim. Yine ağlar. Ablamı koluma takar, dükkan dükkan gezerim. Kimse onu fark etmez. Kendi kendime konuştuğumu görürler. Canım ablam hala benimle. Benim ikinci annem o, küçük annem. Beni öyle bir korur ki her şeyden. İnsanların tüm kötülüklerinden onun sayesinde korundum. Benim hakkımda kötü düşünen insanlar olduğu zaman her zaman gelip haber verdi. Onların zararlarından korudu. Ben de ona hep güvendim. Görüşme dediği kişilerle görüşmedim. Bugün dışarı çıkma dediği zaman çıkmadım. Hatta bakın, deli olduğumu düşünen insanlar için şöyle bir olay anlatayım. Memlekete gidecektik. Babam otobüs bileti alacaktı. Saat 12'de çıkmayı düşünüyorduk. Ama ablam geldi bize. Sakın 12'deki otobüse binmeyin. Bir sonrakine binin dedi. Ben de annemle babama söyledim. Ablam söylüyor diye değil. Bir de gidelim dedim. Bir şekilde ikna ettim onları. Bir sonraki otobüste çıktık yola. Sonradan öğrendik ki 12'de giden otobüs kaza yapmış. Deli olsam bunu nasıl uydurabilirim? Annem gelip boynuma sarıldı.
İyi ki seni dinlemişiz. İyi ki 1'de çıkmışız. 12'de çıksaydık belki biz de ölürdük dedi. Benim sayemde değil anne. Ablamın sayesinde dedim. O zaman söyledim. Belki ablamı sonradan görmeye başlasaydım ben de korkardım. Delirirdim, aklımı yitirirdim. Ama dedim ya, kendimi bildim bileli onu görüyorum. Bu sayede de ondan hiç korkmuyorum. Aksine onu yanımda göremediğim zaman korkuyorum. Kendimi kötü hissediyorum. Sadece o yanımdayken onun mezarına gitmek biraz tuhaf geliyor. Hem yanı başımda duruyor hem de onun mezarında dua ediyorum. Annem mezarında çok ağlayınca hemen müdahale eder. Söyle anneme ağlamasın, dayanamıyorum der. Ben de durdururum annemi. Ağlama, ablamı üzüyorsun derim. Bir gün yanıma gelip mezarında hiç rahat olmadığını söyledi. Mezarlığa bir hırsız dadanmış. Ölüleri çıkarıp ağızlarındaki altın dişleri filan alıyorlarmış. Annemlere söyle dedi. O mezarı kazılan ölülerin de isimlerini verdi bana. Anneme anlattım ben de. Biz olayı araştırınca doğru olduğunu öğrendik. Sonra mezarlığa gece bekçisi de koydular. Ablamla her şeyi konuşabiliyorum. Bütün sorularıma cevap veriyor. Sadece öteki taraf hariç. Oradan bilgi getirmesi kesinlikle yasakmış. Asla ne soru kabul ediyor ne de cevap veriyor. Hasta olduğum zaman bana şifalı şeyler getirir. Yedirir, içirir. O benim küçük annem demiştim ya. Bu yedirip içirdiği şeyler dünyadaki şeyler değil. Bana başka bir yerden getirir bunları. İçer içmez kendime gelirim. Bütün ağrımı, acımı alır o verdiği şey. Küçüklüğümden beri beni okula o hazırlar. Üzerimi o giydirir, ayakkabımı o giydirir, saçlarımı o yapar. Halen de o yapıyor. Teneffüslerde görürdüm hep okul bahçesinde. Düştüğümde o kaldırırdı. Yaramı o silerdi. Daha iyi anlamanız için birkaç olay daha anlatacağım. Zamanında amcam babama bir iş teklifinde bulunacaktı. Daha doğrusu bulunacakmış. Ablam gelip haber verdi bana. Akşam amcam gelecek. Babama bir iş teklifinde bulunacak. Babam asla kabul etmesin. Eğer kabul ederse varını yoğunu yitirecek. Amcam onu kandıracak dedi. Ben de bunu babama söyledim. Nereden biliyorsun diyeceği için ablam anlattı dedim. Babam inandı ya da inanmadı bilmiyorum. Sustu. Hiçbir şey konuşmadı. Akşama amcamlar gerçekten geldiler. Çay içtikten sonra amcam hemen konuya girdi. Çok güzel bir iş var abi. Gel bunu birlikte yapalım dedi. Ben babama kaş göz işaretiyle hayır demesini istedim. Allah'tan babam kabul etmedi. Sonra ne oldu dersiniz?
Amcam bir arkadaşını ikna etti o iş için. Birlikte girdiler. Sonra da ikisi de neleri varsa kaybettiler. Amcamın bir arabası, biraz da birikmiş parası varmış. Onların hepsi gitti. Hatta kalan borcunu ödemek için satacağı bir şey de kalmadı. Bundan 9 ay önce taşındık. Yeni evimize geldik. Bu evi ablam seçti. O kadar ev gezdik. Ablam hiçbirini beğenmemişti. En son gittiğimiz evi beğendi. Burayı alın dedi. Biz de çok şükür kendi evimizi aldık. Bizim uzaktan bir akrabamız vardı. Çok dedikoducu bir kadındı. Bize oturmaya gelme sebebi bile ya dedikodu anlatmaktı ya da bizden dedikodu bulmaktı. Bir gün yine bize gelmişti. Annemin suratı asıldı onu görünce. Yine de içeri davet etmek zorunda kaldık. İçeri girdiği gibi başladı anlatmaya. Sonra ablam geldi yanımıza. Merak etme, ben onu şimdi gönderirim dedi. Ablam gitti, kadının tam da yanına oturdu. Kadın bunu görmüyor tabii. Kadın bir anda üşümeye başladı. Ne oldu bu eve dedi, buz gibi oldu dedi. Çantasında getirdiği kazağını çıkarıp giydi. Sonra ablam onun boynuna, omzuna falan dokundu. Her dokunduğunda kadın titredi. Bana bir ürperme geldi. Ay bismillah deyip durdu. Ne yaptı etti, kadını evden göndermeyi başardı. Kadın öyle korkmuştu ki bir daha bize gelmedi. Bu evde bir şey var diyerek gitti. Bu yeni evimize taşınınca annemin arkadaş çevresi de değişti. Buradaki insanlarla sohbete gitmeye başladı. Her ay birinin evinde toplanıp sohbet yaptılar. İçlerinde dini bilgisi kuvvetli pek çok kadın vardı. Annem onlardan birini anlatmış durumumuzu. Yani benim ablamı gördüğümü. Kadın hayretler içinde kalmış. Böyle bir şey olamaz demiş. Sonra da benim tanıdığım bir hoca var. Ben bir ona danışayım, sana haber veririm demiş. Kadının danıştığı hocası da bunun mümkün olduğunu söylemiş. Allah sevdiği kullarını, masum kullarını istediği zaman gönderebiliyormuş. Çoğumuz farkında bile olmuyormuşuz. Ama ablam bana gözüküyordu işte. Bizim farkımız bu. Ölüler bazı günler evlerini, akrabalarını ziyaret edebilirlermiş. Perşembe geceleri ve cuma günleri daha çok olurmuş bu. Ama benim ablam neredeyse 7/24 bizimle birlikte. Ablam 1 yaşında öldüğü için doğal olarak hiçbir günahı yoktu onun. Masum olarak öldü. Bir sakıncası yok demiş hoca. Benim için de bir sakıncası yok. Açıkçası ben çok korkmuştum. Onun bize gözükmesinin normal olmadığını söyleyecekler. Onun bizim eve girmesini engelleyecekler sanmıştım. Ben ablamsız yaşayamam ki. Yaptığımın günah olduğunu zaten düşünmüyorum. Hoş, ben bir şey yapmıyorum ki. Ablam bana gözüküyor. Hem bunu yapması yanlış olsa Allah buna izin verir miydi? Gelmesine, bizi görmesine, benimle konuşmasına izin verir miydi?
Ablam zaten yasak olan şeyleri yapmıyor. Öte alemden bana hiçbir haber getirmiyor. Sadece bu dünyada olan şeyler hakkında konuşuyoruz. Ablamsız bir hayat düşünemiyorum. Annem de çok yalvardı, çok dua etti. Kızımı bir kez olsun ben de göreyim diye. Ama onun duası kabul olmadı. Ablam hiç anneme ya da babama gözükmedi. Eğer gözükürse ikisinin de delireceğini düşünüyor. Buna alışamayacaklarını düşünüyor. Ellerinizle mezara koyduğunuz çocuğunuzu bir sabah uyanınca görseydiniz ne yapardınız? Delirmez miydiniz? Ablam bunu bildiği için onlara gözükmüyor. Eğer ben ablamın büyüğü olsaydım ve onun ölümüne şahit olsaydım bana da gözükmeyecekmiş. Şanslıyım ki ondan sonra dünyaya geldim. Hikayem anlatsam çok uzar aslında ama daha fazlasını anlatmak istemiyorum. Bu kadarını anlatmak bile beni epey rahatlattı. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç namah.